Herkese merhaba, ben Yücel. Bu videoda şurada gördüğünüz gibi morph cut ya da morph transition'ı nasıl yapacağımızı anlatmaya çalışacağım. Elbette çekim aşamasında bu geçişe uygun planlar yaparak çekmek önemli. Kişinin yeri ya da yeni objenin yeri ya da yeni kişinin yeri gibi pozisyona bağlı referansların doğru ve hassas ayarlanması gerekir. Herhangi bir kişinin kıyafeti değişecekse ya da bir obje başka bir objeye dönüşecekse bunların pozisyonları hassasiyetle ayarlanmalı. Hadi gelin lafı uzatmadan masa başına geçelim. Video başlığında da zaten videonun geçiş efektinin nasıl olduğunu örnek olarak koymuştum ama tekrar üzerinden geçeyim. Burada görmüş olduğunuz gibi bir Vespa scooter var. Bir de Vespa kullanıcısı ve günlük kıyafetiyle bir Vespa kullanıcısı var. Bu bir Enduro kıyafetli, Enduro motorlu bir sürücüye, Endurocuya dönüşüyor. Buradaki geçiş nasıl olur? Bunu anlatmaya çalışacağım. Tamamen basit bir aslında mask numarası ve çekimde dikkat edilecek milimetrik konumlandırmalar söz konusu. Bunu çekerken motorun duracağı yeri ve sürücünün duracağı yeri belirlemeniz gerekiyor. Dolayısıyla aslında iş çekimde bitmiş oluyor. Masa başında da tamamen hamuru yoğurup bir ekmek haline getiriyorsunuz diyebiliriz kabaca söylemek gerekirse. Burada gördüğünüz gibi bir mask geçişiyle ve Video Copilot'tan indirmiş olduğumuz ücretsiz Saber efekti ile olayı tamamen bir geçiş efektine dönüştürüyoruz. Tamamen bu mantıkla çalışıyoruz. Şimdi sıfırdan başlayacak olursak <clears throat> şurada bir 4K sekans açmıştım. Şu birinci planımız. Şöyle motorcu geliyor. Motorunu koyuyor. Aslında buralarla işimiz yok. Bizim istediğimiz taraf geçişle ilgili kısımda. O yüzden bu kısmı kesiyorum. <clears throat> Şimdi gelecek ve şu hareketi kıyafetini aşağı silktiği anda diğer kıyafete geçiş yapmış olacak ve diğer motor seçilmiş olacak. Bakın şu hareketi aslında Enduro kıyafetli haliyle de yaptırdık. Yani diğer planda da var. İkisini üst üste getirmeye çalışacağız. Mantık tamamen bu. Şimdi evet, şimdi şu kıyafet indirme tarafını şurada şöyle aşağı indirdiği kısım. Burada sevinip motoruna binip gidiyor. Bizim ilgilendiğimiz kısım aslında geçiş kısmı. O yüzden devamıyla ilgilenmiyorum. Şuraya Shift 1 tuşuyla bir şey koymak istiyorum. İşaret koymak istiyorum. Burada çünkü geçiş oluyor.
Sonra şurada da in koyduğumuz tarafta şey var. Yine bizim kullanacağımız geçiş hareketi var. Bunu yine sekansın içerisine atıyorum. Şurada aslında T ile opacity'mizi açıp şunu bir 50 yapıyoruz. Aslında cuk diye oturdu bakın. İkisi de burada geçiş olmuş olacak aslında. Bundan sonraki iş aslında maskeleme işi. Ben bu hareketin buradan yayılmaya başlamasını istiyorum. Geçişin daha gerçekçi olması için. Şimdi şöyle yapacağım. Şunu şöyle yapıyorum. Bu scooter'la olan, yani şuraya rename deyip scooter, şuraya rename deyip Enduro dersek karışıklığı engellemiş oluruz. Şunu düzeltelim. Ve bunu da içini boşaltacağım. Subtract yapacağım. Bir dakika. Şu sesleri bir kapatalım. Ha, bu %50'deydi opasitesi. Bunu arttıralım. Mask'e birazcık da feather vermek istiyorum. Yani 50 gibi bir şey olabilir. Göz kararı artık ne hangisi gözünüze hoş geliyorsa onu kullanabilirsiniz kendi planınızda. Burada şimdi geçiş gerçekleşecek. Mask path'e stopwatch'a tik atıyorum. Keyframe atıyorum. Bu hareket bittiğinde de şu, çok pardon, mask seçili. Şuradan şöyle, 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 şöyle ve şöyle. Ve aynı zamanda şu da şöyle olacak. Çok fazla gitmeyelim çünkü Enduro'nun tekeri giriyor oraya. Bakın ne oldu? Çat diye geçiş oldu şurada. Aynı layer'ı şey mantığında kullanmamız lazım. Bu layer aslında bir de Saber için aynısını kullanacağız. O yüzden Scooter'a Ctrl D diyorum ve ikinci Saber efekti için olan sadece mask'ı kullanacağımız katmanı yaratıyorum. Buraya Saber efektini atıyorum. Customize Core diyoruz. Buradan Layer Masks dediğimizde direkt seçtiğimiz aynı mask'in Saber'lı hali oluşuyor. Buradan da screen'i seçiyoruz moddan ki arka taraftaki resmimizi görebilelim. Yani bu Saber efekti aslında üzerine eklenmiş olsun.
Ya buradan istediğinizi seçebilirsiniz. Şu olabilir, işte ne bileyim, burada birçok preset var. Buradan Fire'ı seçebilirsiniz. Ondan sonra şunu tekrar layer mask yapalım. Şöyle olduğu anda geçiş tamamlanmış oluyor. Aynısını bir de şey için yapacağız. Bir mask daha kullanıp. Şimdi burada ikinci halinde yani bitmiş hali büyük hali olacak. Motor için kullanacağız. Şöyle yapacağım. Ve yine subtract yapacağım. Pardon, intersect yapacağım ki mask içinde mask olduğu için aynısını bir saniye subtract olacak galiba. Kopyala, yapıştır. Evet. İkisi de subtract olacakmış. Bu böyle olduktan sonra şöyle ikisinin de aslında ben daha büyük bir yere açılmasını istiyorum. Dolayısıyla bu kısmı şey yapabiliriz. Şuradan itibaren, ops, çok çok özür. Ctrl D ile alalım. Şöyle açtık, şöyle açtık, şöyle açtık. Bunun çok düzenli olmasına bence gerek yok. Şöyle açtık, şöyle açtık. Ya da şurayı eğimi şöyle açtık. Bir de şurayı şöyle açtık. Şöyle ve de şöyle. Bir diğeri içinse yine şöyle, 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 sonra şöyle, şöyle ve de şöyle ve de şöyle. Şimdi burada şöyle bir şey unuttuk. Mask 2'deki küçük hali, yani mask'ın küçük halini koymadık buraya. Öyle bir sıkıntımız var. Şunu alalım. None dedik, add dedik. Mask 2 nereye gitti anlayamadım. Subtract dedik. Gerçi aynısını yine şeyde de kullanmamız lazım. Scooter layer'ında kullanmamız lazım. Şöyle olacak.
Açıldı. Ha, çünkü şey koymadık. Mask 2'ye bir numaraya şey koymamıştık. Keyframe koymamıştık. O da burada kaldı. Şu büyük mask oldu. Bunu küçültmemiz gerekiyor. Evet, Mask 2'nin path'ini, stopwatch'unu işaretlemediğimiz için biraz önce bir şaşırdık. Nereye gitti bu deyip. Şunu bir kaldıralım. Alt tarafta hallettikten sonra aynısını oraya kopyalarız. Şöyle. Birazcık karıştırdığımın farkındayım ama burada tamamen Adobe After Effects'te birazcık Mask ile ilgili uğraştıysanız ne yapmak istediğimi anlamışsınızdır. Altında zaten bunun değişmiş olan katmanı var. Bu mask'i açtığımız zaman tamamen oraya geçmiş oluyor. O alttaki katmana geçmiş oluyor görüntü. Şöyle. Şunu şöyle buraya alacağım. Şunu şöyle buraya alacağım. Şunu şöyle alacağım. Bakın nasıl değişiyor. Şöyle yapsak daha mantıklı olacak galiba. Şöyle ve de şöyle. Şöyle. Yani şuradan küçülmüş olacak. Şimdi aynı mask'i alıyorum. Şuraya atıyorum. Şeyi değişti tabii. Keyframe'leri değişti. Yine aynı yere oturtuyorum. Çok daha çok kare gibi oldu aslında. Çok istediğim bir şey değil ama sanki biraz daha ovalimsi olsa daha iyi olacak. Şöyle. Şu anda oldu aslında. Ya bunu aslında şurada doğduğu yer, yani şu Mask 2'nin doğduğu yer şey olacak. Bu doğru ama şunun daha dairesel olsa daha iyi olabilir. Dolayısıyla şunu dairesel hale getirmemiz gerekiyor.
Yani aslında şey kolay. Şöyle yapalım dilerseniz. Şunu da kaldıralım. Mask 2'yi şöyle yapacağız. Şöyle yapacağız. Mask path'i açacağız. Mask path'i açtık. Şunu şöyle yapalım. Şunu şöyle yapalım. Benim aslında istediğim şuradaki dairesellik, şuradaki eliptik duruş. Tamam, bunu istiyorum aslında. Buradan buraya kapandığımızda da Mask 2'yi şöyle yapacağım. Hepsini aynı noktada birleştireceğim. Şöyle. Tabii ki bunların eğimlerini de kapatmam lazım. Bunu da burada birleştireceğim. Ya aslında çok iyi bir mask işçiliği olmadı, farkındayım. Ama konuyu çok fazla uzatmamak için ben birazcık böyle kabataslak anlattım. Olay mantığını kavramak aslında. Buradan geçtiğimizde burası açılmış olacak. Ve bu yine subtract olacak. Tak diye değişmiş olacak. Yani ikisinde de değişim dalgası oluşmuş olacak böylece, yani o morph geçiş yaparken. Bunu yine alıyorum. Şuraya kopyalıyorum. Gibi bir şey oluyor. Bilmem anlatabildim mi? Yani tamamen böyle. Burada mevzu aslında çekim sırasında oluşuyor. Motorun ve sürücünün aynı yerlerde olması ve harekete bağlı bir değişiklik olacaksa mesela burada kıyafetini silkerek başka bir kıyafete geçiş yapıyor olması bizim için geçiş hareketini başlatan bir hareketti. Bunlara dikkat etmek, o sahneyi buna göre tasarlamak lazım. Olay aslında birazcık çekimde bitiyor. Morph cut, morph geçiş bu şekilde oluyor. Yani maskler üzerinden yapabildiğimiz Saber efekti de açıklama kısmına ekleyeceğim Video Copilot'tan indirebileceğiniz ücretsiz bir Adobe After Effects eklentisi. Saber'la birçok mask ile oynayarak aynı zamanda motion tracking ile birlikte birçok cismin üzerinden gezdirerek çok değişik fütüristik efektler elde edebiliyorsunuz. Kurcalamanızı tavsiye ederim Adobe After Effects üzerinde. Bu videoda şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirim çanını açmayı unutmayın. Aklınıza takılan bir soru varsa yorumlar bölümünde sorabilirsiniz. Ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ben Yücel Özel. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.